Herkese merhaba. Güne bizler Ay Koç burcunda uyandık ve an itibariyle Ayın Merkür'e yapmış olduğu olumsuz açı bizi epey bir zorlayacak. Bilhassa evde çocuklarıyla olanlar tartışmalara, kazalara, sakarlıklara hazır, hazır olun. Sinirlerinizi tutamayabilir, tepkilerinizi çok sert verebilirsiniz. Oo, köpek var burada. Bir saniye. <laughs> Yalnız trafikte yolculuk edenler, seyahat edenler, bir yerden bir yere gidenler için ise biraz daha dikkatli olun. Aksi takdirde kazalara neden olabilirsiniz. Bu da sizi epey bir zorlayacaktır. Ay, her tarafta ben köpek çok şey yapmıyorum. <gasps> Ay, tedirgin oluyorum. Her yer böyle. Ondan sonra akşam saatlerine gelecek olursak ise ayın Şiron'la kavuşumu saat 22.32 saat verdim. Bununla alakalı sakarlıklar, kazalara dikkat edin. Ev kazaları, yanık su kazaları, elinizden kupa düşer, üzerine dökülebilir. Bu konuda sizleri şimdiden uyarıyorum. Ayrıca baş bölgenizi bir yere vurabilirsiniz. Ondan sonra başınızda bir takım yaralar, izler oluşabilir. Bunlara dikkat ederseniz hiçbir sorun kalmayacaktır. Annenizle olan aile büyükleriyle belki tartışmalara girebilir, kırabilirler sizi, siz onları incitebilirsiniz. Bu açının en güzel tarafı birbirimizi şifalandırmak olacaktır. Belki birbirimizi dinlemek, birbirimizin yaralarına merhem salmak bizleri gerçekten bu açıyı kırar ve bir şekilde kendimize ve çevremize zarar vermemiş oluruz. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>